Yüzme sporu, hayatta mutlaka öğrenilmesi gereken bir spor. Bazen hayat kurtaran, bazen de hayatımızı kurtaran bu spor, aynı zamanda Peygamber Efendimizin en sevdiği sünnetlerden biri.
Yüzme sadece bir spor değil, aynı zamanda hayati bir beceri. Peki yüzme hangi yaşta öğrenilmeli? Göletler, barajlar ve kanallarda vatandaşları hangi tehlikeler bekliyor? İşte uzmanından yanıtlar.
5-6 yaş arası çocukların temel su uyumu ve güvenlik için ideal yaşıdır. 6 yaş ve sonrası teknik eğitim ve özgüven kazanımı gerçekleşir. Erken yaşta yüzme eğitimi alan bireyler ileriki yaşlarda daha bilinçli olurlar.
Yüzme, spor dallarından belki de en hayati olanı. Öyle ki keyif veren bu spor bazen kabusa dönebiliyor. Kimi yüzme bilmediğinden, kimileri de nerede yüzeceğini bilmediğinden boğulma vakaları yaşanıyor. Baraj, gölet, kanal ve göllerde ani derinlikler ve hızlı akıntılar ciddi tehlike oluşturuyor.
Derinleme, bataklık, dip akıntısı, rip denilen su altında oluşan dalgalar vardır. Görüş kısıtlığı vardır. Kanalda hızlı su akıntısı olduğu için buralarda yüzmek tehlikeli ve sakıncalıdır.
Herkesin temel su güvenliği kurallarını öğrenmesi büyük önem taşıyor. Erken yaşta yüzme öğrenmek olası kazaların önlenmesinde hayat kurtarıyor.
Panik yapmadan sakin kalınmalıdır. Sırt üstü yatıp nefes kontrolü sağlanmalı ve hareketimizi minimuma indirip enerjimizi stabil tutmalıyız.
Nefes yaparken ayağını